bir Kasım etkinlikleri Antalya'da başlıyor.
Başlıyor. <laughs>
Onu servise bindirdim. Ben de koşuyorum. Şimdi Konyaaltı plajındayız. Burada bir koşu pisti var. Aynen açım. bir Kasım'ınız kutlu olsun.
Eski faytonlar bisiklete dönmüş. on numara beş yıldız. Çok iyi fikir bence.
yirmi dakika oldu. Ben halen koşuyorum.
Buluştuk.
Buluştuk. Ben de ya çektim video bu arada Onur.
<laughs> Çektin mi?
Çektim. <laughs> Koşarken.
<laughs> Alper koştu.
<laughs> Ben ondan önce geldim ya.
Ben dolmuşa bindim. <laughs> Ya dolmuş çok ters yerde bıraktı ama ya.
<laughs> Ya bırak ya.
Ama parkları bir gör Alper.
Ben de gördüm ya, çok güzeldi. Oradan geçtim. Ben de oradan geçtim lan.
Botanik Parkı gibi.
Vallahi ben de oradan asansöre bindim.
Ya şelaleler, şeyler, köprüler çok güzel.
Asansöre bindim ben oradan.
Asansöre mi indin?
Ha, asansörden video çektim.
Aynı yerde indik.
Ha.
Asansörden birlikte yürürdük.
Evet. Tabii foto şey tabii birimizin kontrolü yok, birisi <laughs> uçak modunda.
Telefonunu açmamış. <laughs> Arıyorum arıyorum ulaşılamıyor.
<laughs>
Bana Bay Simit'ten, simitçiden Ankara simidi almış. <laughs>
Ankara'yı özlemişsindir Onur. <laughs> Özledin mi?
Özledin mi? Arkadaşları özledim ya. <laughs> Ya ha.
Ha. Buradan arkadaşlarımıza selam söylüyoruz.
Arkadaşlarımıza bir Kasım'da neler yapacaksınız bakalım göreceğiz.
Hiçbir şey. Vallahi Otlu yapıyor.
<laughs> Otti yapıyor.
Teşekkür ederiz Otlu'ya.
Dur seni göstereyim Alper. <laughs> Alper başladın.
Yeni çantam. <laughs>
<laughs> Ağaçtan dökülen hurmaları topladık. Cennette miyiz be Alper?
Cennet abi işte yani.
Hello guys, how are you? Hey bicycle man, cycle man. Şuralar olmadı.
Kaç kilometre yürüyoruz Alper şu an sence?
Vallahi ben bir üç kilometre, dört kilometre, beş kilometre koşmuşumdur ya.
<laughs> Sen koş.
<laughs>
Bir de Konyaaltı'ndan Muratpaşa'ya kadar yürüyoruz, öyle düşünün.
Ha, Konyaaltı'nın ortasından. Arap suyundan.
Sen Arap suyundan yürümeye başladın.
Evet.
Ben şeyden başladım.
Sen tabii ayrıntılardasın. Sen tabii ben seni ispiyon anladım zaten. Metro şeye bindirdim dedim. Servis link aracına bindirdim dedim.
Ben de yürüdüm ama Alper. Ta o otelin orada bıraktı.
Evet. Otelin orada.
Şimdilik kimse hiç soru sormadı arkadaşları. Biraz arkadan mı tutuyoruz? Bakalım.
Arkadan önünden mi var abi? Arkası da önü farklı mı? Arkadan olunca tutmuş yapmıyor mu?
Murat, bence Muratpaşa'da soran olacak.
Görünmüyor mu? Heh, doğru.
Veganım ne reis?
Vegan, hayvan kullanmayan insanlara vegan deniyor.
Ben hayvan kullanmıyorum.
Yemek olarak,
Ya süt, yumurta yemeyeceksin, et yemeyeceksin, derileri kullanmayacaksın, sirke gitmeyeceksin,
Evet.
hayvanat bahçeleri,
hayvanat bahçesine gitmeyeceksin.
Evet.
Hepsine gitmiyor musun?
fayton.
O zaman vegansın sen.
Hepsine gitmiyorum. Vegan mıyım ben?
Evet.
Evet.
O zaman ben bunu vegan değil diye biliyordum.
Ne? Bu veganlık işte, bu biz de aynısıyız.
Vece vejetaryen diye biliyordum ben.
Yok, süt, yumurta yemiyorsan onlar şey, şimdi veganla vejetaryen arasında sadece vejetaryenler et yemiyorlar.
Ha.
Ama veganlar hiçbirini kullanmıyorlar. Çünkü hayvanların <laughs> Görüşürüz.
Anladım reis. Hadi görüşürüz.
Dünya bugün Dünya Vegan Günü.
Aynen.
Vegan günü kutlu olsun.
Senin de reis.
<laughs>
Ha dur, sana broşür vereyim.
Belki bize şey yaparsın. Bize oradan ulaşırsın.
Instagram'dan takip edersin.
İnşallah.
Bak şurada Instagram hesabı da var.
Evet.
Tamam mı?
Biz oyuz.
Evet.
Tamam.
Orada YouTube bir de var bizde.
Gördüm.
Bir de sana ayraç hediye edeceğim.
Hayrat.
Kitap ayıracı. Kitap okuyor musun?
O ne?
Kitap.
Kitap yok.
Ha, tamam o zaman.
Ha, tamam. Görüşürüz.
Bakayım ya da kitaba bakayım.
Tamam.
Merak etme.
Ayraç ayraç. Sadece ayraç. Kitapların arasına konuyor ya.
Bakayım.
Arasına konuyor ya kağıt gibi bir şey.
O zaman gerek yok.
Ver hadi.
Gerek yok.
Gerek yok. Tamam.
Gerek yok. Hadi görüşürüz.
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 Kendine iyi bak.
Vegan reis.
Vegan Reis görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Bir veganın vegan olduğunu nasıl anlarsın Alper?
Anlamana gerek yok. Boynunda yazılı yazıyordur Onur. <laughs>
<laughs> Boynunda vegan da mı geziyordur? <laughs> Ay.
Kış ne zaman geliyormuş Antalya'ya Onur ya?
Tam Ocak'ta geliyor. Şubat'ta da gidiyormuş Alper.
Şubat kısa ya. <laughs> yirmi yirmi sekiz çekiyor.
<laughs>
Yılda bir gün şey yılda dört yılda bir kere uzun oluyormuş. O da bir gün. <laughs>
O zaman Şubat'ta geliyor.
Şubat.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel burada çay içelim Alper.
Çay içelim bunu.
Ben çay içeyim yani.
Tamam sen çay.
Simitimin yanında çay içeceğim.
Hep keyif içindesin ya.
Öyle Alper. Ne yapacaksın? Trakyalıyız.
Keyif adamı mıyım sen sen?
Çok aktivizm yaptık. Biraz mola verelim.
Dükkanı kapattık. Açayım mı yoksa?
Aç aç.
Dükkanı açtım.
O kadar hareket ediyorsun ki Alper. Una böyle, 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 böyle.
Selekler Çarşısı'nın önündeyiz. Güllüğün girişi. Arkamız bahçe, deniz. Onur yine simit çay. Ay şeyden vitaminsizlikten öleceksin Onur. Annem bana dava açacak. Sürekli simit yediriyorsun kızıma diye. Veganım vejetaryenim konuşması yaparken kız elinden zorla taşıyor sürükleyerek
Uzaktan geçtiler. <laughs> Gülümsedik sadece.
gülümseyebildik. Aslında <laughs> Antalya güzel ya valla. On numaraymış. Davay davay. Rusçasını mı yazsaydık bunun? <laughs> Rus köyü olmuş.
Çok Rus var evet ya.
<laughs>
Tabii bilmiyoruz, öyle hepsini Rus zannediyoruz ama.
Belki Ukraynalı da olabilir. İkisi de Rusça, aynı Rusça konuşuyorlar Onur.
Belki. <laughs> Evet.
Çok yakın birbirine.
Yakın.
Bu kadar da para yetmiyormuş gibi bir de bu kadar para taşıyor bunlar ya.
Bir an önce onları harcayalım Alper.
<laughs> Harcayamıyoruz ki onu.
Simit yesin Onur, çay içsin.
Simit yesin, simit yesin.
<laughs>
<laughs> Sana simit ısmarlayayım mı Onur? <laughs>
Şuralarda bir vegan dondurmacı vardı Alper.
Öyle mi?
Evet, biri paylaşmıştı.
Sana dondurma alayım o zaman. Belki yanını da yapmışlardır. Yanık Antalya vegan dondurmacısı.
Ya. Ben onu birine mesaj atmıştım. Antalya'dan bir arkadaşıma.
He.
Onun hikaye şeyini de bulurum.
Ha.
Instagram'da neresi olduğunu.
Tamam.
Buralarda yine. Do
Ha, Koza T V de buradaymış.
Ne?
Koza T V.
Kozati.
<laughs> Yivli Minare'deyiz.
<laughs> Yivli Minare'deyiz şu an. Böyle tarihi bir yerdeyiz.
Sırtımızda bir karton kocaman.
Bakalım nasıl tepkiler gelecek.
Vegan olduğumuzu söylememize gerek yok, sırtımızda asılı zaten.
Burası neresi Alper?
Burası bilmiyorum ki, Şarampol sokağı herhalde bu Onur.
Böyle fıstık ezmesi doğal makineden. Vay be.
Ufak kapılara derken
seksen beş liraymış kilosu.
işte
İyi mi? İyi galiba ya.
ha,
Kilosu demek yarım kilo kırk küsür. Bunlar da fıstık ezmesi mi? Tahin mi?
bilmiyorum ki çayın mı bu? Bunlar
Bence tahin bunlar Alper.
çok ucuz.
Ha, onu sana adresini verelim.
He. Çok ucuz.
Şeyin, e...
Yazar bize Ank Dubai'de mi?
Ankara'da değil ya, şu an Dubai'de.
Ha, orada
Ha.
Aynen.
bulur zaten.
Aynen ya.
Olduğunu biliyorsun değil mi? Atarsın.
Tabii ki abi ya.
Burada birisi kedi köpeğe bir zarar verse hep beraber zarar şey yaparız, karşı geliriz.
Tabii ki abi biliyoruz. Yani.
Aynı şey inekler için de geçerli.
Yani abi.
Süt için.
Yani abi dünyanın dengesini bozuyorlar abi.
Aynı. Yoksa evet.
Süt, süt içiyoruz falan falan.
Evet. Hem iklim, ha, evet.
Araştırıyoruz yani, biz de izletiyor bana.
İklim,
Biliyorsun ha.
Bilgiliyiz yani. Çok da bilgili olmasak da.
hem iklim hem sağlık hem de etik olarak ve hayvan
Evet, en başta da
Aynen.
yememek gerekiyor. Yoksa
hayvanlar için.
Tabii ki.
vallahi biz de yiyoruz. Ben ben Kilisliyim yani. Allah'ın yiyordu bu şeyin kebabını ama
Biliyorsun tadını
Arada göm abi.
ya olur mu?
sevmediğimiz için değil, hayvanların hakkı için
Olmaz işte yani. Hak için evet.
Aynen.
veganız yani.
Sadece hak değil ya.
Yani burada
Sağlıklı beslenmek için de gerekli yani.
evet sağlıklı ama en başta sonuç gibi.
O da bir sonuç gibi aslında.
O, o ödül yani.
Yani.
Çünkü hani nasıl anlatayım? Ee,
Sağlıksız beslenmek seninle ilgili. Sen kendine ne yapabilirsen
Tabii ki.
evet.
yap, yap, çok önemli değil. O senin kendi yaşamın.
Mesela sigara içebilirsin.
İçebilirsin.
O senin yaşamınla ilgili.
O senin kendi tercihin.
Aynen.
Ama hayvanların
Ama öbürü hayvanların yaşam hakkıyla
Tabii ki ya.
yaşamı.
ilgili ya. Evet, çok güzel.
Evet.
Yani dünya üzerinde sadece kendi sütünü içmeyen insan var misal.
Evet, evet.
Evet.
Yani evet.
Evet.
Zararlı yani.
Başka bir canlının sütünü içen bir insanlar.
Aynen. Aynen.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi
Orada
Görüşürüz.
günler.
adresimiz var bak, Instagram'dan yazabilirsin.
Vegan Sanat arkadaki sayfa Vegan Sanat. Biz Ankara'dayız aslında.
Ürün satıyor musunuz?
Yok
Hayır hayır.
He.
satmıyoruz ya.
Biz tamamen
Biz direkt
Tarif filan?
bilgilendirme.
aktivistiz yani.
He, anladım.
Tarif var.
Tarif var. Veganize işlerde e, basit kolay tarifler var.
Tarif varsa iyi atarım hemen.
Tofu yapıyoruz. Bu arada tofu falan yaptık. Onun tarifleri de var.
Hmm,
Evde sucuk
Evde
anladım.
yaptık. Vegan
sucuk yaptık.
Hmm.
sucuk.
Evet, benim ablam da yapmıştı bir kez.
Şey yoğurt yaptık. Vegan yoğurt. Vegan yoğurt yaptık.
Peynir yaptık.
Peynir yaptık.
Hmm.
Hem de ucuz yani nohuttan falan yaptık.
Tarhana yaptık.
Öyle hani
Evet, zaten her şeyi nohuttan yapıyorlar.
Ha.
<laughs> Nohut pancar
<laughs>
<laughs> Evet, nohut, nohut bizim için de vazgeçilmez.
vazgeçilmez. Vazgeçilmez. <laughs>
Biz ha kitap ayrıca.
ayraç bulursam sana hediye edeyim.
Aa, o da olabilir. Sevinirim.
Kitap ayracı da hediye olarak yaptırdık bugün bir Kasım. Kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ablana da çok selam söyle.
Sağ olun. Aleykümselam, selamlarınızı iletirim.
Biz beraber fotoğraf mı çekelim acaba? Birer tane fotoğraf çekelim mi?
Olabilir abi, olabilir.
Çekebilir miyiz?
Olabilir.
Rafet'le görüştük. Bu ne dedi ya arkada?
Evet.
Hatta yazık tersti. <laughs> Tersti.
Öyle mi? Ters mi koy?
Ha, bu ne dedi? Vegan dedim. O nedir? Ha vegan dedi. Ablam vegan besleniyor dedi.
Ablam vegan benim demez mi?
Hadi be dedik ya.
Ben de tofu yiyorum falan dedi.
O tofu falan çok lezzetli dedi. Güzel dedi. Beğeniyorum dedi. Biz ona neden vegan olması gerektiğini anlattık falan.
Biraz tabii arkadaşça bir sohbet şeklinde.
Ha. Ya bunu zaten bu etkinliğin amacı o yani. Görünür olmak. Biliyor musun?
Çok teorik anlatarak değil, böyle biraz şakalaşarak, biraz zaten çekmeye çalıştım.
Ha. Ha.
Orada da görmüşsünüzdür. Tam.
Göreceksiniz veya da bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bizim devam ki. Karşıdan karşıya geçiyoruz.
Ben ben kapatmayayım önünü.
İşlerimizi yapıyoruz bu arada. <laughs>
Ka- kartonun önünü kapatmayalım ki görsünler yani.
Görsünler.
Aha Alper araba ezecek bizi.
Araba ezecek. <laughs> Kartonu göstereceğiz diye derken.
Benim şeye bak. İçinde kalpler falan oluyor ya.
Bakıyorlar, kafalarını çeviriyorlar onu. Görmemezden geliyorlar. <laughs>
Ne geldi? Bir şey.
Baktı kahve dünyasından birisi baktı böyle.
He.
Çevirdi kafasını. Aha dönerci.
Her yer ya. Her yer.
Antalya'da özellikle Türk İş Kebap.
Kokoreç.
Türk İş Kebap. Onur burada bit pazarı la, gezelim mi?
Aa, açılmış mı? Tam şey küçük tarzda.
Ha küçük tarzda. Tesbihçiler, saatçiler.
Küçük küçük Alper.
Yani.
Beni kırmasan benden fayda görürsün. Buna da ekstradan bir makine daha takacaksın dayı.
Çok güzel lan.
on beş lira.
on liralık mı olsun? Kalite kontrol yapayım Alper.
Oo.
Hmm. Alper çok güzel.
Gerçekten mi? Ben biliyorum, anladım oğlum Gazi Paşa muzu ya.
Ha. Güzel.
Ha?
Hı hı, çok güzel.
Gerçekten mi?
Hmm.
Vay arkadaş ya.
Hindistan gibi.
Dedim ya zaten Hindistan kokuyor dedim Onur ya.
Küçük küçük böyle.
Ha? Ha.
Yani böyle gözünün içine bakamadan <laughs> bakayım bir şöyle yandan bakayım bana.
Baka baka. Bakamadım. <laughs> Yandan. <laughs>
Hmm.
Al o zaman taşı.
Bu nasıl bir aktivizm Alper ya? <laughs> Geze geze.
<laughs> Ne yapayım?
Muz yiye yiye. Bir yerde otururuz belki.
Devam ki. Şeye doğru gidiyoruz işte, Karaloğlu Parkı'na.
Yürürken
Oradan da olmazsa otobüste döneriz. Doğu Garajı'ndan.
yürürken az kişi soruyormuş arkadaşları.
Evet, çok az kişi. Bakıyorlar, kafalarını çeviriyorlar.
Otururken geliyor insanlar, hani bunlar yürüyor. Bir tabii tabii başka, bu eğlenceli de.
Ama bu da başka bir şey ya. <laughs>
Onur'a muz, Alper'e su.
Sen bak abi, sen nasıl diyorsun?
Alper buradan da tramvay geçiyor.
Buradan nostaljik tramvay geçiyor.
Ha.
Merhaba abi.
Burası mı acaba? Buralarda bir falafeli meşhur bir yer var demişti. Vegan arkadaş. Alper. Bak onun da kamerası var. <laughs> YouTuber, ilk YouTuber'lardan.
İlk YouTuber'lardan.
Biraz bankta oturalım. Şansımızı burada deneyelim dedik. Merhaba.
Kanka bir dur, bir soru soracağım.
Hah, süper.
Doğru tabii.
<laughs>
Ne zamandır vegansınız?
yedi yıl oldu.
Yedi yıl.
Evet.
Geçti hatta.
Nasıl karar verdiniz?
Hayvanların da bizim gibi canlılar olduğuna ve onların da bilinçleri olduğunu düşünmeye başladıktan sonra vegan olmaya karar verdim.
Onların da hisleri var.
Ama sağlık.
Onların da biliyorsunuz.
Sağlıklı aslında bize so- söylenen, dikte, dikte edilen şey normal, doğru, doğru değil.
Bir doktora gittiğiniz zaman size diyet verdiklerinde genelde bitkisel bazlı be- be- beslenme şey yapıyorlar.
Ama kilo vermek için yani protein almıyorsunuz öyle mesela.
Protein alıyoruz.
Alıyoruz.
Sadece bitkisel proteinler alıyoruz.
Proteini sadece hayvanda var zannediyoruz. Aslında a bilirsiniz derslerimizde
Ama daha çok onda var.
Amino asitlerden oluşuyor protein.
amino asitler temel yapı taşıdır ve her şey amino asitlerden oluşuyor. Protein oranı daha yüksek veya, hani, daha çok diye soracak olursanız
Hiç canınız çekmedi mi vegan olunca?
Tabii ki çekiyor. Biz zaten hayvanların bilinçli olduğunu düşündüğümüz için yeme şeklimizi değiştirdik.
Ben, hani, devam edeyim. Baklagiller mesela çok yüksek protein kaynağı. Hani, et çok yüksek zannedilir. Etten daha yüksek olan baklagiller var mesela soya fasulyesi ya da nohut, kuru fasulye.
Yeşil mercimek.
Yeşil mercimek.
Evet, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, bütün baklagiller ve kuruyemişler, cevizinden fıstığına hepsi etle aynıdır. Çünkü onlar tohum. Tohumlar çok yüksek amino asit içerir. Bütün ihtiyacınız olan elzem amino asitler dâhil bütün amino asitler baklagillerde ve diğer şeylerde var. Hatta
Yani şimdi burada birisi kediye köpeğe zarar verse hep beraber karşı çıkarız, öyle değil mi?
Evet.
Aynı şekilde hayvanlar, şey, diğer hayvanlar da öyle. Yani inek ve şey de bilinçli yaratıklar.
Kurban?
Kurban şöyle deniyor.
E, sizin dininize göre kurban etmeniz isteniyor.
Yani biz
E, farz değil.
kurban farz değil.
Farz değil.
Farz
Yani
Sizin hayır sizin dininize göre öyle bir şey var deniyor o yüzden.
değil. Ben şimdi ibadet için ibadet için beş tane şartı var.
Evet.
İşte hacca gitmek, oruç tutmak.
Evet.
Ama içlerinde kurban kesmek yok.
Ama sadece farz olduğu için değil.
Hı hı.
Farz. Ben bunları yaptığım zaman dini vecibelerimi yerine getiriyorum.
Hayır, siz, Allah size bunu söylüyor yani ben onu diyorum.
Hı hı.
Paranız varsa yapın.
Aslında kurbanın
Kurban kesin demiyor.
Durumunuz varsa varın.
şöyle bir anlamı var.
Fakir doyurun diyor.
Kurban kelime anlamıyla da sizden olanı, sizin için değerli olanı hediye etmek. Zamanında hayvanları vardı insanların, onu hediye ediyorlardı.
Evet, çok değerli şeylerdi. Şimdi
Ama şu an için aslında, eee, mesela bir, eee, durumu iyi olmayan birinin erzağını karşılamak olabilir.
evet.
Hatta bazı dernekler, eee, işte, bu kanserle savaş vesaire birkaç tane, dört beş tane dernek beraber şey açıklaması yapmıştı. Bu ha bu bayram bütün canlılar için bayram olsun demişlerdi ve para bağışı kabul etmişlerdi. Kurban derisi değil.
Yani kurban size ait bir şeyleri başkasıyla paylaşmak anlamı.
Ama sizin dininize göre yasak değil. Yasak değil yani sorun değil. Sizin için de sorun olmasa.
Yasak olmadı ama biz yemediğimiz için de günah işlemiyoruz.
Hayır.
Biz onu demeye çalışıyoruz aslında.
Evet.
Yani bunu serbest insan hatta başka şeyler de söylemiş.
Tabii ki biz
Bana kul hakkıyla gelmeyin demiş mesela.
Evet.
Yani kul buradaki bütün hayvanlar da benim sessiz kulum demiş.
Ge Gereksiz yere hiçbir canlıya zarar vermeyin demiş.
Var. Ben kullan kullanmadığım sürece yasa, şey, günah işlemiyorum.
Tabii ki, hani
Yani dolayısıyla bir sorun yok benim için yani.
din âlimi değiliz. Hani, çok şey iddia edemeyiz ama, hani, tek, eee, bildiğimiz şu: Bir hayvan yemediğimiz için günah işlemiyor.
Bu ha evet.
Hiçbir dinde.
İşlemiyoruz yani. Hiçbir dinde öyle.
Hayır ama benim demek istediğim şu, sizin hayır Müslümanlık size Sorun etmemiş yendiğini, yiyebilirsiniz demiş.
Müslümanlık dâhil hiçbir dinde Evet, helal etmiş.
Evet, helal etmiş.
Siz niye bunu sıkıntı ettiniz onu soruyorum yani.
Ha.
Ya ben bilinçli olduğunu düşünüyorum. Bu benim vicdani bir tercihim. Yani
Bir yandan bize akıl da vermiş, hani Hı hı.
akıl da vermiş, sorguluyorum. Yani onu yememem gerektiğini düşünüp kendi şeyimi bilinç şey kendi nefsimi şey yapıyorum, köreltiyorum. Bu kadar basit aslında.
Hani, dinen vegan olmadık, etik olarak vegan olduk ama dinle de çelişmiyor.
Etik veganız ama yani.
Hani, öyle diyebilirim.
Çelişmiyor.
Hani, eee, en şey tabiriyle. Şuna bakmak ister misiniz? Bütün hatta eks şeyler de var.
Vegan ne demek?
Hayvan kullanımını hayatından çıkarmış insanlara vegan deniyor.
Süt de mi kullanmıyorsunuz?
Evet.
Süt, yumurta, hacca şey
Süt, süt ürünleri, peynir.
Beslenmede hayvansal
e, sirklere gitmiyoruz, deri kullanmıyoruz, yün kullanmıyoruz, kuş tüyü kullanmıyoruz.
kuş tüyü olan montlar giymiyoruz.
Yani
Ama süt niye kullanmıyorsunuz ya da
Hayvanları çünkü
çünkü hayvan süt, süt sütü almak için de hayvanı yine de köleleştiriyoruz sonuçta.
yumurta? Ama yumurta mesela tavuklar yumurtlamazsa kendisi rahat etmiyorlar yani onlar,
Aslında onlar yılda iki kez yumurtlayan canlılar. Biz onları asimile etmişiz. Her gün iki tane yumurtlasın diye. Sonuçta onları biz küçücük kafeslerde tut- kafeslerde tutuyoruz.
bilmiyorum ama şu anki tavuklar öyle.
Onları zor koşullarda yaşatıyoruz. Onlar çok acı çekiyorlar.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Ee, et yememek nasıl bir duygu? Ya da hiç özlemini
Teşekkür ederim.
Alışıyorsunuz.
çekiyor musunuz?
Şöyle belki tam ifade edemediğimiz şeyler olabilir.
Çok özür dilerim.
Sohbet çok hızlı ilerliyor.
Tamam.
Hayvanları mal, eşya olarak görmemekle ilgili. Hani yiyecek gibi düşünmeyelim te- tek başına. Onlar da aynı, e, yaşam hakkına sahip olan canlılar olarak görmek. Burada da çok, e, sade bir şekilde ifade edilmiş. Kendi sayfamız da var. Oradan da belki konuşamadığımız noktaları sorabilirsiniz.
Bizi oradan da yazabilirsiniz isterseniz Instagram sayfasından.
Belki böyle çok hızlı protein şu bu falan diye bahsederken atladığımız şeyler olabilir.
Et yememek. Yani bir, bir dönem zor geliyor ama bir kırk gün sonra artık alışmaya başlıyor.
Ana noktası hayvanları bir mal, bir eşya olarak görmek yerine onların da, e, hissedebilen canlılar olarak yaşam hakkını, e, kabul etmek ve ona ait olan bir şeyi almamak, yumurtasını almamak, yününü, derisini, kemiği, boynuzunu almamak.
Çünkü bizim bağırsak, tek başımıza yaşamıyoruz. Bağırsak floramız var bizim. Bakteriler var pek, pek çok. Şimdi biz et yemeye başlayınca etle beslenen bakteriler vücudumuzda oluyor. Ama biz et yememeye başlayınca bakteriler vücudumuzdan gidiyor. Onun yerine probiyotikler geliyor.
Çünkü nasıl bizlerin, e, bireysel hakları varsa onların da bedensel bütünlüğünün hakkı var ve izni olmadan alamayız normalde aslında bireysel.
Alışıyorsunuz. Tabii ki çekiyor. Özellikle açken çok, çok çekiyor canım. Ama hayvanlar burada kedi, köpek olsa biliyorsunuz kediye köpeğe kimse zarar vermez.
Mesela değil mi? Benim saçımı kimse gelip kesip alıp satamaz.
Aynı şekilde inekler, kuzular, tavuklar hepsi de bu dünyanın canlıları.
Aynı onlar da bizler gibi aslında.
Onlara da acı vermememiz gerektiğini düşünüyoruz.
Onlara ait her şeyi, yumurtası, sütü, yavrusu için sütü.
Yani herkesin kendi kararı.
Evet tabii bu evet biz sadece bunu bilinçli farkındalık
Yumurtası aslında kendi doğum döngüsü. Bizimle bilgisi yok.
Ama
Biz yiyelim diye
yaratabilmek için böyle bir etkinlik yapıyoruz şu anda.
o horoz olmadan da yumurtluyorlar.
Evet.
Ya.
Biz de regl oluyoruz.
Bir rica ederim.
Ama aynı şey değil.
Teşekkür ederim.
Aynı şey.
Aynı şey değil.
Aynı, aynı.
Aynı şey değil.
Aynı.
Tavuğun regli.
Aynı şey değil.
Aynı.
Aynı.
Hayır ama onun yumurtada o yumurtasına ne olacak şimdi?
Aynı. Aynı. İnternette internet
Kendisi eğer bir süre sonra, e, isterse yiyebilir.
Kendisi yiyecek şimdi yumurtasını.
Evet, yiyebilir.
Evet. Ama benim değil o yumurta, onun.
Benim değil. O onun tercihi.
Anlatabiliyor muyuz? Yani e, çok hızlıca oluyor bu sokak sohbeti de.
Evet, çok teşekkür. Ay hiç sorun yok. Yeterince.
Şeyin
Bir tane daha broşür
Hı hı. Şeyin Hı hı.
Sağ olun.
Yumurtası aslında bir de set renkli geldi.
renkli oldu sizinki de.
<chuckles> Eee, hı hı.
Bize oradan da ulaşabilirsiniz.
Sağ
Piknikler
Aynı bizim
olun.
falan da düzenliyoruz.
regl döngüsü gibi ona ait.
Ücretsiz. İsterseniz oradan da duyuracağız Instagram sayfasından. Biz yeni geldik Antalya'ya. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Vegan olmayı düşünüyor musunuz?
Evet, ben vejetaryenim zaten.
Öyle mi?
Öyle mi?
Aa, çok teşekkür. Bize yazın.
Çok memnun olduk.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız.
Instagram sayfasından yardımcı oluyoruz D M'den yazınca.
YouTube kanalımız da var bir tane. Kolay vegan tarifler falan da veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Görüşmek üzere.
Banktan kalktık <chuckles> an itibariyle.
Başka bir banka doğru yol alıyoruz.
Yürüyüş olarak online'ız.
<laughs> Online.
<chuckles>
<laughs> Devam ki.
Devam ki.
<laughs>
Kara Alioğlu Parkı'na doğru gidiyoruz. Üç kapıları geçtik değil mi Hakan?
Ana dondurma dükkanı. Burası mı acaba lan? Vegan dondurma var mıdır ki burası?
A, burası olabilir. Bu da şubesi olabilir. Bir soralım.
Soralım.
Merhaba. Vegan dondurma çeşidiniz var mı?
Vegan dondurma var mı?
Şey, bir dakika gelecek hemen değil mi?
Gerçek.
Ha tamam, pardon. Bekleyelim.